Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Çarpanlara ayırmanın böyle yapamıyorum dediğin soruları var ya, şekilli şüküllü olan soruları var ya, aslında çok basit mantıkları var. Sadece denklemlerini oluşturduktan sonra çarpanlarını ayıracağız. Şekli iyi yorumlamamız gerekecek. Onların hepsini bu bıyıklı soruların içerisinde birlikte çözeceğiz. Kendin bir dene bakalım çözmeyi. Kendin bir dene çözmeyi, birazcık yorum yapmayı, yorum yapmayı öğren. Ondan sonra yapamazsan gel Selim Hoca'ndan bir dinle bakalım. Hadi vakit kaybetmeden hızlıca, hızlıca başlıyoruz birinci sorumuz ile. Birinci sorumuz gelsin. Diyor ki aşağıda A, B, C, D ve K, L, M, N, K, N, K dikdörtgenleri ve kenar uzunlukları birim cinsinden verilmiş. Bak şeklin üstüne her şey yerleştirmiş. Kırmızı bölgenin alanı nedir? Şimdi arkadaşlar hemen kenarda şöyle bir şey çizelim. Böyle bir dikdörtgen olsun. Bunun alanı nasıl buluyorum? A çarpı B. İçeri bir tane daha dikdörtgen çiziyorum. Burası da işte C ile D olsun. Şu taradığım bölgenin alanını nasıl bulurum? Büyük alandan yani A çarpı B'den C çarpı D'yi çıkarırım. He, işte diyor ki kırmızı bölgenin alanı doksan dokuz olduğuna göre x kaç? O zaman bu kırmızı bölgenin alanını bulacağız. Bak büyüğünün alanını biliyorum. üç x bir kenarı, dört x artı y bir kenarı. Hemen yazıyorum o zaman, şöyle bir tık yukarı kaldırıyorum. Diyorum ki üç x çarpı dört x artı y. Tamam. Şimdi bu küçüğünün kenarlarını bulmaya geldik. Dikkat et şimdi. Bizim şuradaki uzunluğumuz kompleman üç x mi? Evet. Bak. Şuradan şuraya kadar olan x. E şuradan şuraya kadar olan da x. O zaman şu üç x'in bir x'i burada. bir x'i burada iki x. Hop şuradaki uzunluğumuzda ne kadar oldu x? Çünkü üçünün toplamlarının üç x olması gerekiyor. Burası tamam. Kısa kenarını bulduk. Hadi uzun kenarına bakalım şimdi. Şimdi bak burası ne kadarmış? üç x bölü iki eksi y. E burası da üç x bölü iki eksi y'ymiş. O zaman bunları topladığımda üç x bölü iki eksi y'den kaç tane oldu? iki tane oldu. ikiyi içeri dağıtıyorum. Bak ikilerin şunları götürdü. üç x eksi iki y. Neresi üç x eksi iki y? Şurayla şuranın toplamı üç x eksi iki y. E ben hepsinin dört x artı y olduğunu biliyordum. O zaman dört x artı y'den bu üç x eksi iki y'yi ne yapmam gerekecek? Çıkarmam. Bak eksiği dağıtacağım. Sakın orada hata yapma. Eksiği dağıtıyorum şimdi. Ne oldu? dört x artı y'miz vardı. üç x'i gitti. Eksi eksi de artıya dönüştü. Artı iki y. Bak dört x'in üç x'i gitti. X artı üç y. X artı üç y. Neresi x artı üç y? Şuradaki uzunluğumuz x artı üç y. Tamam. O zaman şimdi bu alandan çıkaracağız küçük alanı. Küçük alan x çarpı x artı üç y olmuş oldu. İşte buranın kaç olduğunu söylemiş bize. doksan dokuz olduğunu söylemiş. Hadi düzenleyelim şimdi. Burayı içeri dağıttığım zaman ne geldi arkadaşlar bakalım.
on iki x'in karesi oldu. Burayı dağıttığım zaman artı üç x y geldi. Eksi x'i dağıtıyorum. Eksi x kare yaptı. Eksi x'i dağıtıyorum. Eksi üç x y yaptı. Eşittir doksan dokuz. Bu kadar basit işte. O zaman şimdi bak şu üç x y şurası yanlış yazdım. Şununla şu birbirlerini götürdü. on iki x karenin bir x karesini çıkardığımız zaman on bir tanecik x kare eşittir doksan dokuz oldu. Her iki tarafı on bire böldüğümüz zaman x kare eşittir dokuz, x eşittir üç. Birinci sorumuzun doğru cevabının dokuz yazmışız ya. X kare eşittir dokuz, x'in kaç olduğunu bulduk üç. Birinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkımız olmuş oldu. Bu arada kitabımı da kenara açayım. Gel bakalım, gel bakalım. Evet, birinci sorumuzun doğru cevabı ney? B. Heh. Ben orayı niye D olarak gördüm ya? Niye D olarak gördüm? Şey, Selim Hoca şaşırdı. Hadi bakalım geçtik ikinci soruya. Çıkmış bir sınav sorusunun benzeridir kendileri. Okuyacaksın, denklemini kuracaksın. Diyor ki Antalya'daki on dokuz ilçenin her birine bir tane kent meydanı yapılacaktır. Anka, Antalya'da on dokuz tane ilçe varmış. Her birine birer tane kent meydanı yapacağız. Tamam. Proje hazırlanmıştır. Bu projede her kent meydanına A tane ağaç dikilecek ve her biri on dokuz araç kapasiteli B tane otopark yapılacaktır diyor. Tamam. Projeler bittiğinde yapılan kontrollerde her meydana A tane ağaç fazla dikilmiş. Yani istenilenden her meydana A tane, yedi tane ağaç fazla dikmişiz. Bir tane otoparkı eksik yapmışız. Tamam. Buna göre son durumdaki toplam araç sayısı, şey toplam araç kapasitesi ve ağaç sayısı ile planlanan, şey planlanan araç kapasitesi ve araç sayısı arasındaki fark nedir diyor. Şimdi diyor ki benim bir planladığım var diyor. Oradaki sayıyı bir bul diyor. Sonra bir de yapılan sayıyı bul diyor. Aradaki farkı istiyor. Hadi bakalım şimdi. Benim on dokuz tane ilçem var. Tamam. Her birine birer tane kent meydanı yapacağım. Yani on dokuz tane kent meydanı olacak. Diyor ki A tane ağaç dikeceğim diyor. Yani bu benim planladığım toplam ağaç sayısı. Bak bu toplam ağaç sayısı cepte. Şimdi diyor ki her biri on dokuz araç kapasiteli B tane otopark yapacağım. Nereye? on dokuz tane ilçenin her birine on dokuz kapasiteli B tane otopark. İşte bu da otoparkların toplam araç kapasitesidir. Bu planladığım. Peki yapılan ne? Proje bittiğinde her meydana A ağaç fazla dikilmiş. Şey yedi ağaç fazla dikilmiş. A deyip duruyorum. Normalde A dikilecekti. yedi tane fazla dikildiyse on dokuz çarpı A artı yedi tane. Yani aslına baktığınız zaman on dokuz A'ları aynı. on dokuz çarpı yedi tane fazla dikilmiş. Bu ne? Ağaç sayımız. Hadi şimdi araçlara bakalım. Kaç tane araç? Bir otopark eksik yapılmış. on dokuz ilçeye on dokuz araç kapasiteli B tane yapılırken B eksi bir tane yapılmış. İşte bunun toplamı bunun toplamından kaç fazladır diye soruyor. İşlemi gören hızlıca yapar bak. Şimdi şuraya baktığınız zaman on dokuz A artı on dokuz çarpı yedi. Gördünüz mü? on dokuz A'ları aynı. Yani bu kadar fazla ağaç kapasitesi var. Buraya bak şimdi. on dokuzun karesi çarpı B tane araç var burada. on dokuzun karesini içeri dağıttığım zaman on dokuzun karesi çarpı B eksi on dokuzun karesi kadar da bunda. O zaman baktım burada bu var, burada bu var. Yani on dokuzun karesi kadar eksik. İşte bizden istenilen şey şu. on dokuz çarpı yedi eksi on dokuzun karesi. on dokuz parantezini aldığınızda olay bitecek. on dokuz parantezini alıyorum. on dokuz parantezini aldığım zaman ilkinden yedi, ikinciden ne gelir? Eksi on dokuz gelir. Şurası ne yapıyor bakın? Eksi on iki yapıyor. Çarptığım zaman eksi iki yüz yirmi sekiz yapıyor. İşte iki yüz yirmi sekiz azalmış. Hocam çarpanları ayırmayla nasıl yapardım? Şunları toplayacaksın bak, şunları toplayacaksın. Sonra bundan çıkarıp ortak paranteze alacaksın ama buna hiç gerek yok. Hemen geçtim nereye? Üçüncü soruma. Bunun klasiğini çözdük. Sadece yeni nesili. Diyor ki yukarıdaki şekilde kenar uzunlukları x, y, z santimetre olan üç karenin alanları sırasıyla A, B, C olarak verilmiş. A neye eşit o zaman? X kareye. B neye eşit? Y kareye. C neye eşit? Z kareye. Alanları demiş. Tamam. Bize x eksi y, y eksi z bunu vermiş. A artı C eksi iki B istiyor. Yani bizden istenen şey x kare artı C dediğimiz z kare, B dediğimiz y kare ama eksi iki y kare. Soru bizden bunu istiyor. Şimdi burayı bir düzenleyeyim. Eksi iki y kareyi gördüm. iki kare farkına uyandım hemen. Şöyle yazıyorum burayı şimdi. X kare eksi y kare artı z kare eksi y kare diye yazıyorum. Bak iki y kareyi parçaladım. Bir iki kare farkı buna, bir iki kare farkı bunu yapacağım. X kare eksi y kare iki far-, kare farkı yaparsam x eksi y çarpı x artı y olur. Artı. Buna iki kare farkı yaparsam z eksi y çarpı z artı y olur. Bildiklerim var mı bir bakalım. X eksi y kaça eşitmiş? beş. Yerine beş yazdım. Sonra y eksi z var bakın. Burada z eksi y var. Y eksi z beş ise z eksi y dediğimiz nedir? Eksi beş. Bakın şöyle oldu şimdi. beş çarpı x artı y Eksi beş çarpı Z artı Y oldu. Bunlarda neler ortak şimdi? beşler. beş parantezini aldım. İlkinden x artı y. beş parantezini alırsam bak başında eksi kalır. Eksi içeri dağıtıyorum. Eksi z, eksi y gelir. Şunlar götürdü. Ne yaptı? beş parantezinde x eksi z yapmış oldu. Ne lazım bana? X eksi z. Bak şimdi. X eksi y'nin beş olduğunu biliyorum. Y eksi z'nin bunun da beş olduğunu biliyorum. Bunları alt alta toplarsak güm götürdü. X eksi z'nin kaç olduğunu bulduk? on. Onu yazdım yerine çarptım. Sorumun cevabı C şıkkımız oldu. Bu kadar. Bakın sadece klasiklerden farkı neyin ne anlama geldiğini yazmak. Anladın değil mi? O zaman ilerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı C. İkinci sorumuzun cevabı D. Tamam. Cevapları da kontrol edelim. Hadi gel. dört, dört, dört. Oku bakalım. Zeynep Hanım yeni aldığı tabloyu odasının aynı duvarına farklı yüksekliklerde ve tabana paralel olacak şekilde yerleştirildiğinde şekil bir ve şekil iki görünümler elde edilmiştir. X kaçtır diyor. Ee, şimdi bak yapacağımız mantık ne biliyor musun? Aynı tablo diyor ya. O zaman bu tablonun bu uzunluğuyla bu uzunluğu birbirlerine eşittir değil mi? O zaman burası A ise burası da A. Nereden gideceksin sorunun çözümüne? Toplam bu duvarın yüksekliği toplam bu duvarın yüksekliğine nedir şimdi? Eşittir. Hadi kur denklemini. Ne var bu duvarda şimdi? Bir tane üç x artı dört var. Artı A var. Artı bir de x kare var. İşte eşittir bu buradakine. Ne var? Bir tane iki x eksi iki var. Sonra A tablonun uzunluğu var. Artı iki x kare var. Artık bir denklem sorusu oldu. Bakın şu A'lar zaten birbirlerini götürdü. Hepsini bir tarafa topluyorum. sıfır eşittir. Şunu şu tarafa aldığım zaman eksi olarak geçti. Bir x kare kaldı. Bu artı üç x bu tarafa eksi üç x olarak geçti. Eksi x yaptı. Bu artı dört bu tarafa eksi dört olarak geçti. Eksi altı yaptı. Şimdi bunun sıfır olması gerekiyor. Ne yapacağım? Çarpanlarına ayıracağım. X ile x'in çarpımı eksi üç ile artı ikinin çarpımı. Ne oldu burası? X eksi üç çarpı x artı iki eşittir sıfırmış. Şimdi buranın sıfır olabilmesi için x dediğimiz ya üç, x dediğimiz ya da eksi iki. X bir uzunluk olduğu için arkadaşlar negatif bir sayı olamayacak. Buradan baktığımız zaman ya veya eksi iki verdiğiniz zaman bakın negatif yapıyor burası, olmaz. X dediğimiz nedir o zaman? üçtür. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı da B şıkkımızdır. Geldik beşe. Nanay ağrıdı dişim nanay. Hadi bakalım. Bir kenar uzunluğu x santimetre olan şekildeki karesel bölgenin, hemen diyor ki bir kenara x yazdım. Karesel bir bölgenin iç kısmından bir kenarın uzunluğu y santimetre olan karesel bölgeye çıkarılmış böyle. Tamam. Makasla kesilip çıkarılmıştır. Ardından kenarları çakışık, çakışık olacak biçimde İki karesel, şey karesel bölge yan yana yerleştirilmiş. Şekli anlatmış. Şimdi diyor ki A E uzunluğu on beş. Bak şurasına x demiştim, şuraya y demiştim. A E x artı y oldu. İlk bilgi cepte. X artı y kaça eşitmiş? on beş. A B C D karesi içinden kare çıkarılmış durumun alanı. Yani şuradaki sarı bölge. Bak. Yani ne orası? Birincinin alanı x kare, küçüğünün alanı y kare. Buranın da yüz beş olduğunu söylemiş. Tamam. Buna göre x neye eşittir diyor. Bitti işim. Hemen iki kare farkını yaptım. X eksi y çarpı x artı y eşittir yüz beş. X artı y'nin on beş olduğunu biliyordum. on beş ile neyi çarparsak yüz beş oluyor? yediyi. X eksi y de yedi. O zaman x artı y eşittir on beş. X eksi y eşittir yedi. Topla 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 topla. iki x eşittir yirmi iki. Her iki tarafı ikiye böldüğümde x'in on bir olduğunu buldum. Hemen denklemde x yerine on bir yazdığımızda y de dörttür. Zaten x'i soruyor. Beşinci sorumuzun doğru cevabı Adana olmuş oldu. C mi? X kaçtır diyor. Oğlum C zaten C. Zaten C. Allah'ım yarabbim. Hoca şaşırma şaşırma. Gel bakalım. altı. Şekilli şekilli sorular. Bir kenar uzunluğu x birim olan A B C D bir karedir diyor. Tamam, kareymiş. Birinci adımda ilk olarak K L boyunca ok yönünde katlanıp K B L C dikdörtgeni elde ediliyor. O zaman bunu katlamışız. Burası ne kadar oldu? X bölü iki, x bölü iki. Burası da ne kadar oldu? X bölü iki oldu. Tamam. İkinci adımda şekil ikideki dikdörtgen M N boyunca ok yönünde katlanıp bu kare oluşturmuş. Bak bunu böyle katladığında yine burası x bölü iki, burası x bölü iki. Bak burası da x bölü iki. Buranın tamamı da ne kadar oldu yine? X bölü iki oldu. Yerleştirdim. Tamam. Şekil üçteki görüldüğü gibi dik kenar uzunlukları y ve iki y olan iki dik üçgen kesilerek çıkarılıyor diyor. Tamam. Buna göre şekil ilk haline açıldığında geriye kalan alanı veren cebirsel ifade nedir diyor. Şimdi dikkat et, dikkat et, dikkat et. Şimdi bu katlama sorularında ne var? Şimdi mesela düşün, gel buraya. Benim kağıdım şu, tamam mı? Kağıdım şu. Şöyle bir kağıt. Üstünde de yazılar yazıyor ama ne yazıyormuş üstünde? Neyse, çok da önemli bir şey yazmıyor. Şimdi bu kağıt. Şimdi bu kağıdın burasından bir tane üçgen keserseniz bir üçgen kaybedersiniz. Ama katlayıp keserseniz üçgeni buradan, bak üçgeni böyle katlayıp kestiğinde iki tane, iki katı olduğu için iki tane üçgen gider. Bir daha katlayıp üçgen kesersem dört tane üçgen gidecek. Mantığı bu. Tamam mı? Hadi o zaman bakalım şimdi gel soruya.
Şimdi bunu aç diyor sonra. Bunu açtığında, bunu açtığında arkadaşlar, açtığında bak şurası için dört tane bu üçgenden kaybedeceğim. Burası için de dört tane bu üçgenden kaybedeceğim. Yani sekiz tane bu üçgenden kaybedeceğim. İşte diyor ki kalan alanı, üçgenler kesildi, nerede olduğu önemli değil. Benim bunun alanı ne arkadaşlar? X çarpı x'ten büyük alanım normalde x kare. Şimdi bir üçgenin alanını söyle bana. iki y çarpı y bölü iki. Bir üçgenimin alanı neye eşit? Y kare. Ama dört kat kestim. Yani bunu kestiğinde dört tane bundan kaybettim. dört y kare. Bunu kestiğimde de dört tane bu üçgenden kaybettim. dört y kare de buradan gitti. Yani toplam kaybettiğim alan sekiz y kare. İşte bunu veren ifadeyi soruyor. iki kare farkı bakın. X kare eksi sekiz neyin karesidir? iki kare kök ikinin karesidir. Burayı böyle düşünüp iki kare farkı yapıyorum. Ne oldu? X eksi iki kare kök iki y çarpı x artı iki kare kök iki y'ye eşit oldu. Sorumuzun doğru cevabı Adana, Adana, Adana. Bak kaç katsa kestiğinden o kadar sayıda kaybediyorsun. Önemli bir mantık. Geometride de geliyor bunlar. Hadi bakalım yedi. Ne doğrusun yedin? Aşağıdaki verilen bir ve iki numaralı şekiller arasında uzunlukları A ve B birim olan karedir diyor. A, B vermiş. üç numaralı şekil ise kenar uzunlukları A ve B olan bir dikdörtgendir. Tamam. Diyor ki bu üç şeklin alanları sırasıyla A, B, C. O zaman A dediğimiz A kareye eşit. B dediğimiz B kareye eşit. C dediğimiz A çarpı B'ye eşit. Tamam. Verilen de yerine yerleştir şimdi hepsini. Ne oldu şimdi burası o zaman? iki tane A kare. A gördüğüm yere A kare yazdım. Artı iki tane B kare. C gördüğüm yere de ne yazdım? dört A B oldu burası. Eşitmiş elli. Bak hepsi ikiye bölünüyor. ikiye böldüğüm zaman burası A kare yaptı. Burası B kare yaptı. Burası da iki A B yaptı. Hepsini ikiye böldüm. Karşıyı da bölüyorum. Bak burası neyin açılımı şimdi? A artı B'nin karesinin açılımı eşitmiş yirmi beşe. yirmi beş neyin karesi? beşin. O zaman A artı B dediğimiz neye eşit oldu? beş. Bu üç şeklin çevreleri toplamları. Bunun çevresi nedir? dört A'dır. Bunun çevresi nedir? dört B'dir. Bunun çevresi iki A artı iki B'dir. E topladığımda dört A burada, iki A burada, altı A yapacak. Artı dört B burada, iki B burada, altı B yapacak. Yani A artı B'nin benden kaç katını istiyormuş? altı katını otuz. Kaçıncı soru bu? Kaçıncı soru? yedi. Yedinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız.
Aha da sekiz. İşte modelleme sorusu. İlk öğretimden bildiğim bir mantık. Böyle modelleyerek çarpanlara ayırmanın özdeşliklerini çıkarabiliyoruz. Onlardan bir soru. Gel bakalım modellemeleri nasıl yapıyoruz. Diyor ki şekildeki kare ve dikdörtgen kullanılarak x artı y'nin karesi özdeşliği sembolize edilmiştir. Bak ne var burada? X kare var. Bak x kare artı ne var? Xy, xy daha artı iki xy artı iki xy artı y kare. Bak bu neye eşit? X artı y'nin karesine eşit. İşte burayı modellemiş. Gördün mü? Buna göre şekildeki özdeşlik hangisini sembolize etmiştir diyor. Bak şimdi o zaman ben kenarlarıma isim veriyorum. Şimdi ne yapalım? Şuralar y, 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 y diyorum. Buralarda y, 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 y gördük mü? Buralarda yine ne kadar? Y, Y, Y kadar. Şuralara da x, x diyorum. Tamam. Şimdi burası nedir bir kere? X karedir. Her birinin alanı y kare midir? Evet. Kaç tane y kare var? bir, iki, üç, dört, on altı tane. Yani x kare var. Artı on altı tane de y kare var. Şimdi şunlara bakalım. Burası x'ti, burası y'ydi. Bunun alanı ne kadar? X çarpı y. X çarpı y, x çarpı y, x çarpı y. X çarpı y'lerden burada kaç tane var? dört. E burası da x çarpı y kadar. Bak x burası, y burası. dört tane de burada var. Yani dört burada, dört burada, sekiz tane de x y var. Bak bu neyin karesinin açılımı? X artı dört y'nin karesinin açılımı. Sorumuzun cevabı Adana. sekiz Adana. Hadi bakalım geldim son soruma. Sen çözeceksin mi? Hadi bir dene bakayım. Hadi bir dene. Kurban oldum. Haydi dene dene dene. Şekil birdeki bir kenar uzunluğu x birim olan kare kağıttan bir kenar uzunluğu y ve y eksi dört birim olan dikdörtgen kesip çıkarılıyor diyor. Bak burası kareymiş. Şurası da x'miş. Bunları çıkarmış. Şekilde oluşan kağıdın alanı buymuş. He. Kağıdın alanını söyle bana o zaman. X kare eksi büyük alan eksi dikdörtgen alanı. Dikdörtgen alanı ne? Y çarpı y eksi dört. İşte buranın bana elli dokuz olduğunu söylemiş. Ve bir eşitlik vermiş. Buna göre, buna göre diyor e, x artı y toplamı kaçtır? Şurayı bir düzenle. X kare eksi içeri dağıttım y kare. Eksi ile eksinin çarpımı artı yaptı. Artı dört y eşittir elli dokuz. Şimdi burada bir şey var. Buradakinin ne olduğunu görürsen işin kolay. Çünkü burada onun benzeri var. Bakın burayı şöyle düşünürseniz x artı Y eksi iki. Burayı da x eksi parantezinde y eksi iki gibi düşünürseniz, bakın x eksi parantezinde y eksi iki gibi düşünürseniz birinci ifadesi x, ikinci ifadesi y eksi iki olan bir eşlenik durumu oluyor. Bak biri artı biri eksi. O zaman ben bir x'li bir y eksi ikili bir şey oluşturmam lazım. Çok dikkat et şimdi. Ne yapacağım biliyor musun? Şimdi şurada x karem var. Şuradaki ifadeyi isterseniz karşıya alıp da yaparsanız daha kolay görürsünüz. Şöyle yapayım. elli dokuz artı y kare eksi dört y. Bak böyle karşıya alırsam işaret ayarlaman daha kolay olacak. Bu tarafta da yapabilirdik ama bak şimdi x kare eşittir elli dokuz yazayım şuraya. Şurayı tam kare yapacağım. Tam kare yaparken şunun yarısını kullanıyordum. Neyin karesinden gelir burası? Y eksi ikinin karesinden gelir. Y eksinin kare, iki karesi ama y kare eksi dört y artı dörttür. Yani ben buna fazlalık artı dört getirdim. Yanına eksi dört yazıyorum. Şimdi bunu bu tarafa aldım. X kare eksi y eksi ikinin karesi eşittir elli dokuzdan da dördü çıkardım. elli beş yaptı. Bitti soru. Hocam nasıl bitti? Bak gör şimdi bilgimi çıkardım karşıma. Şurayı siliyorum. Bakın bunlar birbirlerinin eşleniğidir. Yani şuraya iki kare farkı uygularsam bak x eksi y eksi iki çarpı x artı y eksi ikidir burası. İşte bu çarpım kaça eşitmiş? elli beş. Yani ben şuradaki ifadeyle şuna eksi parantezine alınmış zamanki halini eksi parantezine alınca burası ne yapıyor? Y eksi iki yapıyor şöyle. Bak burayı x eksi e, y eksi iki ile çarpıyorum. Şurası artıydı. Eksi ile çarpıyorum. Burayı da x artı y eksi iki ile çarpıyorum. Bak bunu bununla çarptığım zaman x eksi y eksi iki oldu yukarısı. Artı bunun yukarısı da x artı y eksi iki oldu. Aşağıları ise eşlenik çarpımları. Birincinin karesi x kare eksi ikincinin karesi y eksi ikinin karesi oldu. Yani şu oldu. Tamam mı? Buranın da kaç olduğunu biliyorum, elli beş. on altı bölü elli beşmiş. Bak zaten ben şuranın ne olduğunu biliyorum, elli beş. O zaman bunun üssü on altıya eşit olacak. Hadi bitirelim. Ne oldu? X. Şu eksiği dağıtıyorum içeri. Eksi y artı iki yapıyor. Sonra burada artı x'im var. Ne var bir de? Artı y eksi ikim var. Bak şunlar birbirlerini götürdü. Şunlar da birbirlerini götürdü. iki x kaldı. iki x'in neye eşit olduğunu biliyorum şimdi ben, on sekiz. iki x'im on sekiz ise x dediğimizin ne olduğunu bulduk, sekiz. Tamam, x'imiz sekiz.
Peki y'yi nasıl bulacağım? X gördüğümüz yerlere şuradaki denklemde ne yazabiliriz şimdi? sekiz. sekizi yazdım. sekizinin karesi altmış dört yaptı. altmış dörtten y eksi ikinin karesini çıkaracakmışız. elli beş olacakmış. O zaman şunu şu tarafa şunu şu tarafa aldığım zaman dokuz eşittir y eksi ikinin karesi oldu. Kaçın karesi dokuzdur? üçün. O zaman y eksi iki dediğimiz neye eşit oldu? üçe. Eksi üç olamaz. Uzunluk çünkü. O zaman karşıya aldım y dediğimizin de beş olduğunu bulduk. Biri sekiz, biri beş. Toplamları on üç oldu. Sorumuzun cevabı elli dokuzuncu sorum, elli dokuz değil dokuzuncu sorumuzun cevabının da C şıkkı olduğunu bulduk. Ne yaptık soruda arkadaşlar? Şunların birbirlerinin eşleniği olduğunu gördüm. Sonra çarpınca şuradaki ifadenin tam kare ya iki kare farkı hali olan hali geldi. İşi bitirdim. Bir tık karışık ama çok da zor değil. Evet şimdi hemen Miray Soru Bankanı aç bakayım. Aç aç aç. Nerede Miray Soru Bankamız ya? Yok mu burada? Niye? Yine içeri mi götürmüşüm ya? Neyse. bir iki üç dört beş altı. bir iki üç dört beş altı sayfa yüz elli iki yüz altmış üçteki bir iki üç dört beş altı bir iki üç dört beş altıyı çözüyorsun. Tamam mı? Kaçıncı günü bitirdik şimdi? Duvara bir çizik atacağız. Hemen sen de buraya çiziklerini atıyorsun değil mi? Evet. Çarpanlara ayırma yirmi dördüncü günümüzün sonuna gelmiş olduk. Şöyle çiziğimizi atalım hadi. yirmi dördüncü gün. Gel bakalım. yirmi dördüncü günümüze çarpımızı çakmış olduk. Hop. Bu da bitti. Masam da birazcık dağınık ama olsun. Olsun olsun. Matematikçi adam dağınık olur. Öyle öğrettiler bize. Evet arkadaşlar, şimdi oran orantıya başlıyoruz. Problemlere giriyoruz yani yavaş yavaş. İşin ilk on iki soruluk kısmını bitirdik. Şimdi ikinci on ikilik kısmına başlıyoruz. T Y T matematiğin içinden geçeceğiz ama dediğim gibi şimdi bu çarpanları ayırma bittikten sonra, ödevlerini yaptıktan sonra şöyle bir süngerle baştaki konuların üstünden güzelce geçiyorsun hemen. Tamam mı? Bağırttırmayın beni ha. <laughs> Hadi iyi bakın kendinize, görüşürüz, bay bay.